Vallahi kusura bakmayın, biz de tam
Altay Başkanı Özgür Ekmekçioğlu, Bornova Belediye Başkanı Doktor Mustafa İduğ'u ziyaret etti.
idari ve mali olarak da bir yerlere geldik. Çok şükür işte.
Siyah beyazlı ekibi iki sezon üst üste şampiyon yaparak 3. Lig'den 1. Lig'e çıkaran Ekmekçioğlu, Doktor Mustafa İduğ'a isminin yazılı olduğu 35 numaralı formayla tüm futbolcuların imzasının bulunduğu çerçeveli Altay forması hediye etti.
Bir tek benimki yok.
<laughs> Sadece futbolcular imzalattık başkanım.
Özgür Bey'in imzasını istedim.
Yok. <laughs> Ona özel
Ama futbol.
Doktor Mustafa İduğ'u kutlayan Özgür Ekmekçioğlu şöyle konuştu.
Ayrıca onur duyduk. İlk lisansınızın Altay'da çıkması da bize çok büyük onur verdi duyduğumuz şimdi. Öncelikle ben tebrik ederim. Yeni makamınız hayırlısı olsun. Burada Bornova'ya üstün hizmetler yapacağınızdan şüphesiz hiç tereddütümüz yok. Özellikle bir Altaylı'nın buraya gelmesi de bizi ekstra mutlu etti. Ama öncelikle hepimiz tabii ki memleket sevdalısı, İzmir sevdalısıyız. Önce memleketimiz, İzmir'imize biz de ne gerekiyorsa yapmak için her zaman yanınızdayız. 20'lere kadar ödedik.
Bornova Belediyesi ile işbirliğine hazır olduklarını söyleyen Altay Başkanı Ekmekçioğlu sözlerine şöyle devam etti.
Tarafına yatırım yapmamız lazım. Neden? Biraz önce bahsettiğimiz sürdürülebilir başarıyı yakalayabilmemiz için, yetiştirici olabilmemiz için. O yüzden tesis yatırımını artık önümüzdeki 3 sene, 4 sene bunlarla uğraşmamız gerekiyor. Bu konuda da evimiz Bornova'ya gelmeyi çok arzu ediyoruz.
Özgür Ekmekçioğlu yapımı devam eden Alsancak Stadı'nın yetişmemesi durumunda önümüzdeki sezon maçlarını Bornova'da oynamak istediklerini ifade etti.
Stadyumlar konusunda biraz yavaşlama var. Önümüzdeki sene iki stadyum da bitmez diye düşünüyorum yani.
Biz de oynayın.
Oynayalım. Çok mutlu oluruz ya.
Biz de oynayın. Bornova'da oynayın. İsteriz.
Bornova Belediye Başkanı Doktor Mustafa İduğ ise Altay'ın genç başkanından övgüyle söz etti.
Altay Kulübü'ne gerçekten çok büyük destekler verdiniz. Yönetim kurulu olarak sizi gururla izledim. Bir Altay'da başkan yardımcılığı yapmış ve ilk lisansı Altay'da çıkan bir futbolcu olarak, Bornova olarak onur duydum. Gerçekten sizi hepinizi kutluyorum. Tebrik ederim.
Çok teşekkür ederim.
İzmir'de bir Mehmet Özkan diye biri vardı. Bir de Özgür var şu anda. Gerçekten futbola bu kadar gönül verip büyük başarı kazandıran çok az insan olmuştur.
Teşekkür ederim. Mahcup ediyorsunuz.
Tekrar teşekkür ederim Altay'a verdiğiniz desteklerden dolayı. Spor salonlarından
Başkan İduğ, Bornova Belediyesi'nin yarışan değil, yarıştıran ve yetiştiren olacağını söyledi.
bu ülkeye çivi çakan herkes başımın tacıdır. Sizler, bizler bu ülkede önemli işler yapacağız. İyi yetiştirilmiş çocuklar istiyoruz. Kötü alışkanlıklardan, bağımlılıktan, sigaradan uzaklaştırmak için insanların spor yapması lazım. İyi yetişmiş çocuk bizim geleceğimiz.